Abi bu noktada sistemin değişmesi, tek adam rejiminin ortaya sisteminin oluşması, tek adamın ortaya çıkması.
Efendim faiz mi? He?
Biraz da Cumhurbaşkanlığından bahsetsek. Bunun etkisi...
Ya dur dur. Biraz dur. Bir dakika. Bırak ya. Şimdi bak. <laughs> Bizimkiler Ruslarla savaşıyor. Ruslarla 10 savaş maçı yaptıysak bunun 8'ini falan Osmanlı kaybetti. Gene böyle bir şey var. Bizim Burak'a heyet gidiyor barış görüşmesi yapmaya. Konuşuluyor, konuşuluyor. Osmanlı şu kadar tazminat ödeyecek diyor. Diyelim ki 5 milyon altın. Adamlar milyonu bilmiyorlar. Bildikleri birim yük. Bir yük. Bir yük 100 demek. Yüzü bin başka, milyon başka. Ondan sonra imzalıyorlar, geliyorlar, şeye dönüyorlar İstanbul'a. Orada anlayanlardan biri, ulan, ulan milyon imzayı atmış mısın? Attın. Ondan sonra meşrutiyetten önce padişahların bazıları aydınlanmaya başlıyor. İyi mi? Şeyden, Avrupa'dan adam getiriyorlar. Mesela Bahriye Mektebi kuruluyor, Tıbbiye kuruluyor, Galatasaray kuruluyor daha sonra. Bir tane şey geliyor hoca, bir üniversite hocası. Bunlara öğrenci bulmak lazım. Gidiyorlar kahveden şuradan buradan alim geçiren, ulema geçirenleri getiriyorlar, üniversiteye sokuyorlar. Hoca soruyor. Bir üçgenin iç açıları ne kadardır? Kaç derecedir diyor. Bizimkilerden cevap. Üçgenine göre değişir. Bre üçgenine göre değişir ve bütün üçgenlerin iç açısı 180 derecedir. İç açı toplamları. Efendim bir de ondan sonra <laughs> dedi. Dışarıdaki açı da içerideki karşı taraftaki şeyin toplamına eşittir. Ben bile biliyorum ya. Şimdi mesele çağında ne öğretiliyorsa bunları öğretmek zorundasın. Bunları öğreteceksin. Bunları nasıl öğreteceksin? Bir sistemle. Cumhuriyet gayet güzel bir sistem kurmuş. 5 yıl ilkokul, 3 yıl ortaokul, 3 yıl efendim lise.
1955'e kadar liseden sonra bir de olgunluk sınavı vardı. Olgunluk. Fransa'daki bakalorya gibidir. Almanya'da bakalorya var mı? Bilmiyorum. Bakalorya. Bunları geçenler ayrıca bir üniversite sınavı falan yapılmazdı. Mülkiye'de şurada burada özel sınavlar yapılırdı. Efendim test böyle yıl sonunda gireceksin. Bilmem, bunların hiçbiri yoktu.
Özdemir abi, eğitimde gelinen son noktada Kur'an pastası, namaz ağacı falan yapılıyor. Bu neyin nesidir? Kur'an pastası, namaz ağacı, suça itilmiş çocuklara dini telkin. Yani bunlar doğru şeyler mi diye düşünüyorsun. İnanca karıştığımız yok bizim kimsenin.
Ya kardeşim doğru mu? Yanlış mı? Bu edinilen bilgiler uçak motoru yapmaya yarar mı? Uçak motoru yaramaz. Efendim şey de geçiniyorlar. Helikopter yapıyorlarmış. Pakistan'a şey satabildin mi? Helikopter. Amerika dedi ki satamazsın kardeş. Niye? Motoru benim. Al başına belayı. Motor herifin. Sana motor göndermezse sen şey yapabilir misin? Helikopter. Şimdi uçak yapacaklar. Ya uçağı ilkin sen motorunu yapacaksın. Motorunu yap. Şeyde de Tele1'de de söyledim, yoksa senin programdan bilmiyorum. Sandıklı sanayi sitesine gönder, motoru ver, onlar da tayyare yapar sana. Anlatabiliyor muyum?
Çok güzel, evet. Evet. Ama 4 yaşındaki çocuklara Kur'an eğitimi verirsen, 5 yaşındaki İmam Hatip'e gönderirsen bunu yapamazsın.
Önemli.
Yani bu kadar net.
Motor falan yapamazsın. Efendim uzaya gidecekmiş. Nasıl gideceksin? Kur'an'da uzaya götürecek ayet var mı? Yok. İncil'de de yok. Tevrat'ta da yok. Efendim Sümer dinlerinde de yok. Hiçbir yerde yok. Motor nasıl yapılır? Telefon nasıl yapılır? Efendim ilaç, koronavirüs ilacı şeyde yazıyor mu? O zaman şeyler yapsın. İmamlar koronavirüs aşısı yapsın. Ne diye yapmıyorlar?
Yahut da şey yazsınlar, dua yazsınlar. Duayı ezip suyunu içsin, millet iyileşsin. Ya bunlar...
Özdemir abi Zonguldak'ta ilkokul öğrencilerine karne hediyesi olarak ibadet etmeyenler cehennem ateşinde yanacak yazılı kitaplar dağıtılıyor Zonguldak'ta. Karne hediyesi. Cehennem.
Şimdi babacığım bir şey söyleyeyim. Bunlar cehaletten. Cehalet diyeceğim ama aralarında üniversite hocası var ya. Birisi benimle tartıştı falan, neyse. <coughs> Üniversite hocası var. Üniversite hocası var, profesörcüleri var, doçentçileri var. Bak doçentçi diyorum alay etmek için. Profesör demiyorum, profesörcü diyorum. Profesörlerin, ilim ve bilim sahibi akademisyenlerin böylesine bir politikanın, öğretim politikasının içinde ne işi var? Bazı üniversiteler var bu tür sempozyumlar yapıyorlar kardeş. Sempozyumlar yapıyorlar. Ha, bile bile böyle bir şey yapılıyorsa bir ülkede bunları yapanların kendilerine göre bir programları vardır. Düşmanca davranıştır bu. Ülkeyi geri bırakmak için, insanları aptallaştırmak için yapılan özel bir programdır bu. Anlatabiliyor muyum? Sen Almanya ile yarış, efendim Almanya kıskanıyormuş. Hadi be. Ne Alman sen ne diye kıskansın? Neyini kıskansın? Efendim dünyaya yetişeceklermiş. Nasıl yetişeceksin? Dünya senin üzerine tur bindiriyor. Tur bindiriyor. Şimdi bu şey tartışılmaz bile. Din eğitimi yapılır. Çünkü insanların dine ihtiyacı var. Kimi insanların var, kimi insanların yok. Sen ateistsin diye adama şey ediyor, suçluyor. Sen ateistsin, deistsin. Sen de Müslümansın. Sen Müslüman olacaksın, Hristiyan olacaksın, Musevi olacaksın. Başka bir adam da ateist olacak. Sana ne? Vatandaşsın, o da vatandaş, sen de vatandaşsın. O da vergi veriyor, o da askerliğini yapıyor. Ve senden iyi yapıyor üstelik. Senden iyi yapıyor.
Hapishanelere git bakayım. Hapishanelerde kaç tane efendim dini bütün katil bulacaksın? Kaç tane ateist katil var? Kaç tane ateist karısını öldürmüş, öğrencilerinin ırzına geçmiş? Hapishanelere bak. Yüze karşı birdir ya. Yüze karşı birdir. Bu böyle. Yani din kimi insanların ihtiyacı var. Babacığım ihtiyacını nasıl giderirsen gider. Ben yaprak dolmasını üzerine yoğurt dökerek yiyorum. Sen yoğurt dökmeden yersin. Ama gres yağı dökmüyorum. Gres yağı dökmüyorum. Yahut da mazot dökmüyorum üzerine.
Burada laik eğitimin önemi ortaya çıkmıyor mu abi?
Deminden beri biz laik öğrenimden bahsediyoruz.
Evet. Yani burada önemi bir kez daha ortaya çıkıyor.
Ya babacığım bak, laiklik şudur. Bir ülkede eğer yasalar, hukuk, eğitim, öğretim, dini kurallara göre yapılmayıp bilimin kurallarına göre yapılıyorsa o ülke laik bir ülkedir. İyi mi? Bir de ben böyle kendime göre tarifim var. Laiklik bireyleri ve toplumları dinlerin baskısına karşı korur. Dinlerin baskısına karşı korur. Din namazını kıl kardeşim. Sana ne diye namaz kılıyorsun diyen var mı? Niye oruç tutuyorsun diyen var mı? Oruç tuttuğu için dayak yiyen adam var mı Türkiye'de? Hayır. Ama oruç tutmadığı için dayak yiyen yüzlerce insan var her Ramazan'da. Ha, gelelim şeye. Yurt olacak. Ya ben Fransa'da iki kez yurtlarda kaldım. Birinde 20'li yaşlardaydım. Birinde 50'me yaklaşıyordum. Birincisinde gittim, yurttan yerim ayrılmış. Kocaman bir oda. Şifoniyeri var, kütüphanesi var. Efendim yerden ısıtmalı. Yerden ısıtmalı.
Ondan sonra üniversitenin yanında içinde üniversite şeyi var. Lokantası var. Bir de öğle yemeklerini üniversitenin içindeki şeyde yiyorsun. Yahut da yanındaki üniversite lokantasında yiyorsun yemeğini. Akşam istersen orada ye, istersen Paris'in mahallelerinde, Saint Germain'de, Quartier Latin'de, şurada burada mahalle aralarında gene üniversite lokantaları var. Orada yiyorsun, yurtta yatıyorsun. Efendim otele çıkmak istiyorsan, ben kendi şeyimden otele çıkmak istiyorum dedim. Tamam çık dediler. Efendim şu kadarını sen vereceksin, eksik kalanı biz tamamlayacağız dediler. Öğrenci böyle olur. Öğrenci ben nerede kalacağım, nerede yemek yiyeceğim diye düşünmeyecek. Ben nerede kitap, nasıl kitap alırım düşünmeyecek. Üniversitenin içinde yeterli sayıda kitaba sahip şeyler olacak. Kütüphaneler olacak. Ayrıca o şehirlerde kütüphaneler olacak. Kitap satan dükkanlar olacak. Opera olacak, tiyatro olacak, kahveler olacak. Yani çöle gitmiyorsun ki 20 yaşında, 18 yaşında çocuğu gönderiyorsun. Bunlar kızlı olanı gidip kahvede oturacaklar. Vay kızlı olan nasıl oturur? Sandalyeye oturur. Ben böyle oturuyorum der oturur. Sana ne? Anlatabiliyor muyum? Bir kere öğrenci özgür olacak. Maddi sorunları olmayacak. Manevi baskılar olmayacak. O çocukcağız intihar etti. İntiharında elbette sorunlar var. Biraz da kendisinde sorun var. Dayanıksızmış. Yani anasına babasına isyan edebilirdi. Anasıyla babasıyla gidip kavga edebilirdi. Anası babası diyor ki buralar fevkaladedir. Ben 25 yıldır burada kalıyorum. Babasını o zaman reddedecek. Başının çaresine bakacak. Kavgacı olacak. Ama öyle bir aile çocuğunu kavgacı yetiştirmez. Kavgacı dediğim huysuz değil. Haksızlığa karşı gelecek, saçmaya karşı gelecek. Kendi aklını kullanabilecek. Kendi bilinci olacak. O bilincinin doğrultusunda hayatına devam edecek. Böyle insanlar yetişmiyor artık Türkiye'de. Ama 1950'ye kadar bunlar yetişti. Bunlardan biri karşında duruyor. 85-86 yaşında herif.
Eyvallah. Eyvallah.
Ha, şimdi ben Cumhuriyet'in ürettiği bir insanım. Dünyada hiçbir kimse benden daha ileri değildir. Tamam mı?
Özel